İçimde kötü bir his var ya. Böyle bir şey olacak gibi. Uf, ulan Jale. Ulan Jale. Beni düşürdüğün durumlara bak lan Jale.
Of. Aa, çocukluk arkadaşım Okşan geliyor. Yanında da en güzel bir arkadaşı.
Süha'cığım merhaba.
Okşancığım, mümkünse seni en yakın dostlarım Korkut ve Bican Beylerle tanıştırmak istiyorum.
Memnun oldum. Memnun oldum.
Bir mukabele.
Tanıştırayım Sevalay.
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Mümkünse sanatçı adı gibi.
Süha mümkünse mevzuya girelim mi?
Süha'cığım, işin içinde sen olmasan hayatta böyle şeylerden hoşlanmam. Tarzım değil.
Çok teşekkür ederim Okşan. Sana da çok teşekkür ederim Sevilay.
Ay, rica ederim.
Mümkünse bir mutluluğun mimarı olacaksınız. Hadi gidelim.
Gidelim.
Jale, kız güzel oldun mu?
Çok güzel oldun dedim Pamuk prenses gibi oldun.
ya. Ay.
Süha da çok kıskanacak.
İnşallah. Aman Allah'ım, gözlerime inanamıyorum. Süha o kızla kol kola.
Allah cezanı versin Korkut. Bunu da mı yapacaktın? Balta girmemiş hayvan.
Mehpare saçların ne güzel olmuş.
Bunu bana nasıl yaparsın Süha? Senin kalıbına. Allah canımı alsa da kurtulsam.
O yanındaki basit kim Korkut?
Yanlış anlama Jale. Süha'nın çocukluk arkadaşı Okşan'dan Seval bunlar.
Süha enişte, bunu senden hiç beklemezdim. Kendi yoldan çıktığın gibi Korkut'u da ayarttın. İğrençsiniz.
Ya Jale, Mehpare mümkünse izah edeyim.
O artık senin enişten değil Jale. Yürü gidiyoruz. Seni tanıdığım güne lanet olsun.
Zaten bize layık değillerdi abla. Onlar bu basit kadınlara layık. Her şey bitti. Bizi artık aramayın.
Yürü.
Nereye gidiyorsun lan Jale? Kızlar bir şey söylesenize lan, gidiyorlar lan, gidiyorlar lan, gidiyor.
Mehpare dur bir dakika, bütün bu yaşananlar bir şakaydı.
Abi kıskançlığın merkezi terk edildiniz ya.
Ay bir şey anladıysam Arap olayım. Yürü Okşan gidelim yürü.